Çok güzel hareketler başlıyor.
Türkiye'nin en önde gelen çırak bükücü, fırça masteri, bıyıklı ustası kimdir?
Yılmaz Erdoğan!
Dokunma bana! Dokunmuyorum ya! Dokunma! Lan dokunmuyorum üç buçuk yıldır hiçbir şey yapmıyor, dokunmuyorum.
Simla.
Ne kadar güzelsem artık herkes bayılıyor.
Üç deyince çekeceğim.
Oğlum ağda çok şey yapmadı mı ya? Gerçi seninki yirmi yıllık ormanı budadılar ya.
Aşağı mahalle tarzı bir aşağılıklık. Dostum biz zenginiz. Başka küfür bilmeyiz.
Ekleyelim dağarcığınıza.
Hepinizin amcasıyım.
İki silah çok, birini alıyorum.
Biz bu noktaya nasıl geldik ya?
Zil diyenler.
Çok Güzel Hareketler iki sezon finaliyle pazar akşamı Kanal D'de.